Merhaba Minecraft severler, ben Alperen ve ilk mod tanıtımım ile karşınızdayım. Bu mod en yeni modlardan biri. O yüzden bu mod tanıtımı çekiyorum. Streak Mod. Ve bu modun amacı serverda arkadaşlarını takip etmesi. Bakın gördüğünüz gibi. Ve bunları değiştirebiliyorsunuz. Şimdi göstereceğim gibi. Mesela şöyle diyelim, serverdasınız, çıktınız. Tekrar girdiğiniz zaman bakın değişmiş oluyor. Mesela gökkuşağı. Uhu. Ve arkadaşlar bu mod gayet güzel bir mod. Arkadaşlarınız takip eder yani, başka bir şey yok bu modun. Oho! Epik hareketler. Peki şöyle bir şey yapmak istiyorum. Aa. Kazmamı ye inek. Kazmamı ye inek. Yeah, yes, yes, yes. Kazmamı ye. Ha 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 ha. Evet. Bir tane daha değiştireyim. Evet, bu daha güzel oldu. Ve evet arkadaşlar, benden bu kadar ve herkese iyi Minecraft'lar. Goodbye.